Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir hesapla efsanevi karakter çıkana kadar durmayacağım. Ama bir kuralımız var, eğer efsanevi çıkarsa hesabı anında siliyorum. Evet, efsanevi çıktığı anda ister hesap yirmi bin kupa olsun, kırk bin kupa olsun, direktmen hesap silinecek abi. Bakalım şans bizden yana mı? Haydi başlayalım diyerek bize bir yaşını söyle diyor. Hemen yaşımızı girelim. Onayla dedim, hemen bir başlasın. Bütün güç küplerini topla. Bu serimiz bakalım kaç bölüm gidecek arkadaşlar. Hep beraber göreceğiz. Umarım bir on on beş bölüm gider de hemen efsane bir karakter çıkmaz ya. Ya da hemen çıksın bitsin, düşünsenize. on bin kupa oluyoruz, yirmi bin kupa oluyoruz. E bir efsane bir karakter çıkıyor abi, hop gitti direktmen. Güç puanlarını aldık, hemen oyunun başındayız. Daha bu sefer oyunu daha iyi biliyoruz arkadaşlar. İlk kez Brawl Stars denediğim videom da var arkadaşlar. Sağ üstteki karttan izleyebilirsiniz. O felaket bir şeydi ya. Vay canına, doğuştan bir savaşçısın. Elbette savaşçıyız. Haydi bakalım. Attı bizi buraya. Otomatikmen savaşa attı oyun. Bize oyunu öğretiyor ya, biz usta olmuşuz ya. Ana hesabım iki bin kupa, sen rahat ol ya. Sen kim oyunu öğretiyorsun? Yanında bir El Primo var. Hemen El Primo'yu bir alalım. Gel bakalım buraya El Primo. Gel kanka gel. El Primo gel gel. Bu arada aldım bunları. Hoppala. Bir dakika bir dakika bir dakika. Burada bir şey, neydi bu, Shelly miydi? Yok lan, Shelly biziz. Emz miydi neydi adını unuttum ama hop bunu da aldım. Güçlenmek için kutulardan ve düşmanlardan güç küplerini topla. Tabii ki de topluyoruz. Haydi bakalım. Ortaya gideceğim abi. Ortada hangi karakterler var bir bakalım. Burası da iki de oyun gibi olmuş. Ayrı bir hava katmış. Güzel olmuş bence. Bu ne? Adı neydi senin? Gel bakayım buraya, sen de aldım. Güzel. Jacky ile Shelly var burada. Kapışıyorlar da. Aldım bunları da. Kanka gel gel, hiç kaçma gel. Oyun sesini biraz kısacağım. Biraz fazla açık olabilir. Yeni hesap olduğu için oluyor öyle şeyler. Gel buraya kanka. Kaçma kaçma gel. Gel gel gel, güzel. Haydi bakalım. Devam edelim. Kazandık elbette, şaşırma. Direkt çıkış dedim. Hemen çıkışı bastık. Bizden ad gir diyor. Adımız neden Tatlı Otis olarak başlıyor abi? Bu ne gerek var yani Tatlı Otis'e? Olmamış bu. Evet arkadaşlar, sonunda yaratıcı bir isim buldum. Efsanevi çıkma. Böyle bir isim kimse almamış, elbette ki almayacak. Ses efektini şöyle birazcık daha kısalım abi. Çok açık olmasın. Ne varmış burada, ona bir bakalım. O bir animasyon attı bizi. Bu ne? Burada bir robot var. Star hediyelerimiz var. Barley bana gene bir şey sunuyor. Boş verin. Spike ne yapıyorsun Spike'a? Bir dokunma şu Spike'a ya. Star Park'ımız burada. Star hediyelerimiz. Kanka sakin ol. Bu ne? Star Park. Güzel yapmışlar ama girişi ha. Giriş on numara usta. Bunlar neymiş? iki yüz.
Alalım bunları. Bunu da alalım. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Oyunda kredi puanı hala devam ediyor mu bilmiyorum. Tam hatırlamadığım için galiba devam ediyor burada gördüğünüz gibi. Elbette ki buradaki efsanevi almayacağım. Sonuçta seri bitecek mesela. Bana Leon geldi, ben neden bunu açayım ki? Ama açabiliriz. Böyle kredi mredi zor çıkıyor zaten arkadaşlar. Artık eskisi kadar çok vermiyor. Onun için bayağı bir gider seri ya. Bayağı bir güzel. Star hediyelerinden birazcık da şanssız olmamız lazım. Neyse Shelly'yi yükseltelim hemen şuradan. Kaç yediye kadar yükseltebiliyorsak. beşte durdu. yediye kadar çıkmadı. Neyse. O zaman bunu Shelly ile bir elde atalım abi. Bu sefer gene botlar mı gelecek? Kim gelecek bilmiyorum ama büyük ihtimalle gene botlar gelir ya. Haydi bakalım. Yan tarafta bir Barley var. Barley kanka gelsene buraya Barley. Gel gel buraya gel Barley, ne olacak sanki? Solo game kanka, gel buraya gel buraya. Bir dakika dur. Bot zaten hızlı hızlı. Onun için güç kutularını almayacağım. Ama şöyle bedava bulursam alırım dedim ama alamadım ya. Kanka öl güzel. Başka kim var? Başka kim var? Başka kim var? Hoppala, şurada bir Shelly daha var, hemen onu alacağım. Kanka gel buraya gel buraya, sal onu bana. Hoppala, bu da gitti, çok güzel. Bu da gitti, çok güzel. üç kişi kaldı, iki kişi kaldı. Biri zaten biziz. El Primo niye ağlıyorsun? Gel bakayım buraya. Ne oldu? Niye ağlıyorsun? Al. Ağlama artık. Bir kişi kaldı. O bir Oo, burada bir sürü güç puanı var. Ver ver ver. Bu güç puanları sağlam iş yapar ve Emz var aşağıda. Haydi bakalım. Ya bana sabaha kadar vur ya. Bana sabaha kadar vur. dört bin altı yüz yirmi bir daha vurdum. dokuz yüz yirmi dört ile elimizi almış olduk.
Two seconds later.
Hemen bir devam diyelim abi ve geldik, kademe iki olmuş. Jack çıkış dedim. Ve Star hediyemizdeki Nita'yı alalım abi. Nita'yı aldık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Nita'mız geldi. Bir tane Ender Savaşçımız var. O da tabii ki de Nita. Bunu da geliştirelim ama fazla geliştiremedik. Buraya geldik. Ne var burada? Güç puanı sundu bize. Çok güzel. Bu kadar mı yani? Bu muydu? Burada ne varmış? Supercell bize bir güzellik yaptı mı diyeceğim. Yapmamış. Şaşırmadık. Buradan direkt çıktım, buraya geldim. Savaş topu açtık. Çok güzel. O zaman bir savaş topuyla bir tur atarız ya. Bir savaş topu bakalım nasıl abi. Nita'yla gidiyor mu bakalım. Barley var, Shelly var, Jackie var. Bunları elbette alacağız. Haydi bakalım. Bizde iki Nita var. iki Nita demek iki ay demek. iki ay demek iki Nita demek. Gel bakalım buraya. Kanka bir git buradan. Oo çok kolay oldu bu ya. Barley. Ne yapayım ben şimdi, atayım mı bu golü? Havalı bir atış. Pat. İşte havalı değil ama yani neyse. Daha güzel bir şey bekliyordum ben. Kanka gel buraya, bu ne? Aldık bunu da, aldık bunu da. Nita at kanka golü. At golü, at golü.
Çok easy bir maçtı ve bedava kupaydı abi. Devam edelim. Devam edelim. Hemen çıkışımız dedik buradan. sekiz ne geldi? Oo, yarın Edgar'ımızı alıyoruz. Çok güzel. yüz altınımızı aldım ve böyle serilerin devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bu da sizin bu serileri istediğiniz anlama gelecektir çünkü. Hemen yeni bir maça daha girdim. Haydi bakalım. Shelly var gene, Anita var gene. Surge. Abi Surge bana çıkmıyor ki, ana hesabımda bile çıkmıyor. Kanka aldım seni, hiç boşuna yorma derken klasik bir hata. Ayıcık tut, ayıcık tut, ayıcık tut. Güzel. Bu golü de attık ve bedavadan sekiz kupamızı da aldık. Bir şey açıldı mı acaba kupa yolunda? Hep beraber bakalım ya. Kupa yolunda bir şey açıldı mı? Bir de arkadaşlar biraz time sesim kötü gelebilir. Bunun için çok özür diliyorum. Ve günlük görevler varmış burada. kırk kupada. Hemen günlük görevlerimizi de açalım abi. Seri seri Brawl Pass açmış oluruz. Acaba Brawl Pass açsam mı? Ama ben ne kadar çok Star Hediyesi açarsam o kadar kötü değil mi? Niye abi? Çünkü efsane bir karakter çıkabilir. Ulan var ya, çıkmaz çıkmaz karakter. En son şansımıza bizde çıkar ya. Bir dakika dur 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 dur. Nasıl öldüm ben ya? Shelly şunu bir öldüremedin. Topu da buraya attın. Yani helal olsun kanka. Yapılmayacak en iyi şeyleri nasıl yapabiliyorsun onu anlamadım ben. Gel bakayım buraya Nita. Aa, attı golü, tamam. Golü attığına göre hiçbir problem yok. Gel bakalım, buradan gideceğim ya. Al şunu, ayı al, ayı al, vur vur vur. At kanka bana. Bana at, bana at, ben atayım ya. Eyvallah. Bedavadan golümüzü de attık ve günlük görevlerimizi açalım abi. Çıkış dedim ve gelelim buraya günlük görevlerden. Açtık ve ne geldi? on tane maç atınca gizemli veriyormuş. Bunu bir sonraki bölüme saklayalım. Ben bunları tam dokuzda bırakırım. Bir sonraki videoda on numara olmuş olur. Abi karakterlerimizi bir geliştirelim. Bir Shelly'yi alalım ya. Shelly. Savaş topunda bir de Shelly ile maç atalım abi. Hem bunların kademesini de güzel bir yerde bırakmış olalım. Barley'miz var, Emz'imiz var ve Nita'mız var. Gelin bakalım abi. Stan adlı sekiz bitimiz ve B M W adlı bir Nita'mız var burada. Haydi bakalım. Bizde de efsanevi çıkma. Bir garip bir isim oldu ama. sekiz bit. Kanka ver bana topu. Bana topu ver kanka, ver. Ver topu. Terbiyesiz ya. Topu vermedi ya. Topu versen biz atsak ne olacak acaba abi? Ne olabilir yani? Çok merak ediyorum. Haydi bakalım. Topu ben, top bende sandım ya. Kanka ver topu, ver topu ver. Lan bir kere gol ben atayım, ver. Bir dakika dur dur dur. Barley Barley gelme Barley. Fena öldük abi. Haşamat ettiler ya. Vallahi de billahi de haşamat ettiler. sekiz bit de mahvoldu zaten. Salın kankiler, geliyoruz. Şu ulti de bir türlü dolmuyor ki. sekiz bit nerede bizim sekiz bit? Onu taktım ben, dur. Aldım bunu, aldım bunu. Barley'i de alırım, Barley'i de alırım. Barley'i de aldım ve son golümüzü atmak için gidiyoruz. Haydi bakalım.
Allah, Allah kahretsin, bu nasıl bir şeydi ya? Bu nasıl bir goldü ya? Barley, Barley gene yaptı yapacağını arkadaşlar. Ve bize bedava maç kazandırmış oldu. O zaman aha ne oldu? Star hediyeleri için her gün savaş kazan. Her star hediyesinde sürpriz bir ödül var. Kanka bunun lanetleri benden uzak tut. Bana hiç verme. Serinin devamı için bana bunları verme. Açmayacağım. Ama kupa önüne denk gelirse mecbur açacağız. yüz tane aldım. Çok güzel. Bununla da Nita'yı geliştirelim. Nita kaç oldu? Nita beşinci seviye oldu. beşinci seviye Nita iş yapar mı derseniz yapabilir abi. Bu ne? Nita favoriler eklendi. Yok ya, daha güzel favori karakterler vardır dedim ve aa bunlar geldi. O zaman bir maç atalım. iki x'imizi alalım abi. Ve bakalım bu seri ilk bölümden bitecek mi? Düşünsenize öyle bir şey oluyor. Efsane bir karakter veriyor. Leon falan veriyor. Nerede o günler ama vermesin. Sakın vermesin. Ana hesabıma verebilir ama. Şu elimizi de bir atalım abi. Maç başlamasına sıfır saniye dendi ve başladı. Kiko Gamer. Bir dakika kanka. Öl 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 öl. Hayır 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 hayır. Az kalsın ben gidiyordum ha. Vallahi bin altı yüz canım kalmıştı. Efsanevi çıkmayacak abi bu seride. Adım gibi eminim. Ve elli bin kupa olacağız. Yani öyle bir şey var mı bilmiyorum ama bizim şansımız olur. seksen sekiz. Bir dakika bir gelme Nita gelme. Ne, ne Nita'sı ya, Shelly gelme. Kanka öl ya. Gel gel buraya gel. Shelly gel gel buraya gel Shelly. bin dokuz yüz canı var. Aldım seni, çok güzel. Son üç kişi kaldı abi. Bunlar nerede? iki kişi kaldı. Bitirdik abi. Neredesiniz? Neredesiniz? Bir Nita daha var burada. Ama elbette ki aldık mı Nita'yı da. Şimdi ayımı atıyorum ve son savaşçı nerede öğreniyorum abi. Neredesin? Ayı şu an yavaş yavaş gidiyor bize yerini göstermeye. Kanka oradan geçtin, sana bir şey olmadı ama nereye gidiyorsun ayı? Burada mı? O bo var burada. Aldım. Çok güzel bir maçtı ve riskli yere geldik şimdi. Devam dedim, sonra çıkış dedim abi ve geldi bizim star hediyeleri. Bizim star hediyeleri geldi. Bastım. Ender, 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 ender. Çok güzel abi. Sürekli bana ender ver oyun. Bana efsanevi falan verme. Çok güzel. Bunu da süper enderle atlattık abi. Bu da ne demek? Çok güzel demek. Kupa yoluna baktığımızda ve ufak bir göz gezdirdiğimizde burada seksen kupada rastgele bir star hediyemiz var. Burada da yüz yirmide rastgele var. Burada süper enderlerimiz var. Burada hiç efsanevi yok değil mi kanka? Şöyle bir gidelim bakalım nereye kadar gidiyor. beş yüz, altı yüz elli, sekiz yüzde bir savaşçı var. dokuz yüz altmışta var. bin yüzde var. bin üç yüzde var. bin beş yüzde var. bin sekiz yüz ellide var. iki bin iki yüz ellide var. Kanka nereye kadar gidecek bu? Hepsi süper ender, ender. beş binde var. altı bin beş yüzde efsanevi star hediyesi var.
sekiz binde bir tane daha var. on binde hiper şarj var. on bir bin beş yüz bir daha efsanevi. Bence arkadaşlar on bir bin beş yüz şu an benim ana hesabım iki binli kupalardaki gerçi. Benim bir tane arkadaşım var, on iki bin kupada hala efsanevi çıkmamış olabiliyor yani böyle şeyler. Bakın elli bunlardan yani hiçbir türlü bir şey alamayacağız bence kredilerden. O yakında kalkar bana kalırsa. Bence on beş bin efsaneviye kadar devam eder. on beş bin efsaneviden sonra serinin biteceğine inanıyorum abi. Neyse arkadaşlar, videomuzu orada noktalayalım. Videonun devamı için videoya like atıp kanala abone olup yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.